Bir zamanlar Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan ve Avrupa Kupalarında bizleri temsil eden Bursaspor şimdi durumu çok vahim arkadaşlar. İkinci lige son sırasında bulunan ve bir zamanlar Avrupa'da adını duyurmuş ve Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan bir Bursaspor son durumu gerçekten çok üzücü. Kulübün borcu resmi olarak bir milyon üstü arkadaşlar. Biz de Bursaspor'u kurtarma amacıyla beş sezon PES iki bin on üçte rebuild kariyeri yapacağız arkadaşlar. Bu süreçte e, challenge'larımız olacak arkadaşlar. iki kupa kazanma challenge'ımız olacak. Süper Lig'e çıkma challenge'ımız olacak ve bir de arkadaşlar Avrupa Kupalarına katılma challenge'ımız olacak. İlk sezonda kulübün e, borcu arkadaşlar bir milyon üstü arkadaşlar. Onun sonrasında e, borcumuzu düşürüp e, oyuncularımızın kapasitesine göre bir lig üste çıkıp diğer liglere doğru çıkıp mücadele etmek olacak. İlk önceliğimiz böyle olacak arkadaşlar. Şimdi rebuild kariyerine geçiyoruz. Takımın başına geçtik ve Bursaspor'u kurtarmaya çalışacağız. Bakalım beş sezonda neler yapacağız göreceğiz. İnşallah takımın başında iyi yerlere geliriz. Bakalım challenge'larımızı da başarabilecek miyiz? Şimdi geçiyoruz arkadaşlar takvimin. Bursaspor bakalım beş sezonda istediğimiz yerlere gelebilecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. İlk önceliğimiz sadece iki tane yetmişlik oyuncumuz var arkadaşlar. kırk sekiz elli bir, yani kadromuz çok düşük arkadaşlar. O yüzden e, şöyle ilk sezonumuzda zaten e, bir başarı beklemiyorum ama bu ligden çıkarsak, yani ligden çıkarsak, şampiyon olursak arkadaşlar mutlaka bunu değerlendireceğiz. Bakalım ilk önce takımımızla senenin sonuna gidiyoruz şimdi. Ve lig bitti arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi ligin sonunda ne oldu? Bakıyorum hemen. Arkadaşlar onuncu olmuşuz. Ben bu kadar bile beklemiyordum. İlk sezonumuzda Zonguldak Spor şampiyon olmuş Erzincan Spor'la beraber ligden çıkmışlar. Bakalım biz de seneye artık bu ligden çıkabilecek miyiz? Göreceğiz. Bu sezon transfer yasağımız kalkıyor. Ee, on bir milyonluk bir harcama bütçemiz olacak. Ona göre oyuncular alacağız. Kafamda belirledim şu an. Oyuncularla beraber çıkacağız. Bakalım görelim. Şimdi sezonun ikinci sezona geçiyoruz. Bursaspor'u kurtarmada. Evet arkadaşlar. Atakan Cangöz aldık. İlk transferimizi yaptık. Bu sezon İddialıyız arkadaşlar. Mutlaka transferler yapmamız lazım. on bir milyon bütçemiz var. Bakalım bu takımı lige çıkarabilecek miyiz? Bir transfer daha yaptık. Kalecimizi transfer ettik arkadaşlar. Kalecimiz düşüktü. yetmiş altılık bir oyuncu buldum. Ee, Çorum F K'dan aldık arkadaşlar kalecimizi. Şimdi görüyorsunuz. Arkadaşlar lig bitti. Bakalım şimdi ligde kaçıncı olduk? Ve dördüncü olmuşuz arkadaşlar. Çok güzel. Burada evet arkadaşlar ee, Bursaspor'umuz playoff'lara kalmış. Playoff'larda rakibimiz Zonguldakspor oldu ve böylelikle bakalım playoff turunda Zonguldak'ı eleyip finale çıkacak mıyız? Playoff aşamasını geçeceğiz. Şimdi playoff'lardan T F F birinci Lig'e çıkacağız mı? Bakacağız arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Bakalım playoff turuna. Playoff turunda Zonguldakspor'u yenip playoff'larda finale kalmak istiyoruz arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? Şimdi playoff'un sonucuna geçiyoruz arkadaşlar. Playoff finalindeyiz arkadaşlar. İnanılmaz bir şey oldu. Son dakika bulduk iki golü de. iki sıfır mağlup ettik Zonguldakspor'u ama ecel terleri döktük adeta. Playoff finalindeyiz. Bakalım playoff finalinde T F F birinci Lig'e, yani Trendyol birinci Lig'e çıkacak mıyız? Göreceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? Finalde Göztepe ile oynuyoruz. Göztepe karşılaşmasını alıp artık Trendyol birinci Lig'de boy göstermek istiyoruz. İkinci sezonumuzun sonunda artık bakalım ne olacak. Geçiyoruz playoff finalin sonucuna. Trendyol birinci Lig'deyiz. Başardık. Trendyol birinci Lig'deyiz. Ve bakalım ilk challenge'ımızı yaptık arkadaşlar. Bu arada kupa kazanma, playoff finallerinde kupa kazanıp bir üst lige çıktık. Böylelikle ilk kupamızı aldık. İki tane kupa kazanacaktık. Birincisi challenge'ımızı başardık. Ondan sonraki challenge'ımız arkadaşlar Süper Lig'e çıkmak. İki sezonumuz olacak. Bu haricinde toplam üç sezonumuz var. üç sezonda bir üst lige çıkıp Süper Lig'e çıkıp ve bir de UEFA kupalarına, yani bu şekilde challenge'ımızı tamamlamaya çalışacağız ve Bursaspor'u da kurtarmaya çalışacağız. Bakalım bu sene şampiyonluk gelecek mi? Şimdi takvime geçiyoruz. Takvimden önce bir transferlere bakalım. Transferlerden sonra takvime geçeceğiz arkadaşlar. Hemen transferlerimize bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar birazcık kadroya bakıyorum. Kadroyu birazcık e, güçlendireceğiz. Bayağı bir transfer yapacağız. Bütçemiz var arkadaşlar. yedi milyon üstü bütçemiz var. E, şampiyonluk bonusları ile beraber e, on bin falan arkadaşlar. on milyona yakın arkadaşlar. Bu şekilde bakacağız. Bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar elimizde e, elli sekizlik oyuncular var. Bu oyuncuları ben e, Transfer listesine göndereceğim. Eğer alan olursa şey yapacağım arkadaşlar. Göreceğiz bakalım. altmış birlik falan. Yani stoper alınacak, bekler alınacak, forvet alınacak arkadaşlar, biliyorsunuz ee, orta sahaya adam aldık ama ee, süresi bitti arkadaşlar. iki yıl boyunca bir yıllık bir sürecimiz vardı. O Atakan'la tekrardan imzaladık. Atakan'la tekrardan yaptık arkadaşlar. Bakalım. Gönderebileceğimiz oyunculara bakıyorum arkadaşlar. Şöyle altmış üçlük Hasan mesela, onu da gönderelim. Buradan bonservis elde edersek birazcık daha açarız en azından. Arkadaşlar transferler yaptık. Ozan Sol'u aldık arkadaşlar. Bir de e, bir forvet aldım. Ozan'ı görüyorsunuz. Şimdi diğer transferlerimize de geçeceğiz. Bize kanat lazımdı. Ozan yetmiş ikilik bir oyuncu. O yüzden Ozan Sol'u aldım. Kadromuzda işe yarar bir oyuncu olacak arkadaşlar. Hasan Emre Yeşilyurt'u aldım arkadaşlar. Kasımpaşa'dan yetmiş ikilik bir oyuncu o da. Kadromuzu güçlendirmeye devam ediyoruz. Bir tane forvet alacağım daha. Uto. E, Köln'den arkadaşlar. Onun dışında iki üç oyuncu daha alacağım. Bir tane de kaleci alacağım mutlaka arkadaşlar. Kalecimiz gitti biliyorsunuz. yetmiş altı olmuştu. Evet arkadaşlar, Uto'yu aldım. Forvet'e Uto. Köln'den Uto geldi. Bir de kaleci aldık arkadaşlar kalemize. yetmiş üçlük. Bakalım ne olacak. Bir de orta saha aldık mı transferi tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de Taşkın İlter'i aldım. Eyüpspor'dan da tanıdığımız isim Taşkın'ı aldık. Kadromuzu tamamladık arkadaşlar. Böylelikle bakalım sezonun ortasına kadar gideceğim. Ne olacak takıma? Ondan sonra arkadaşlar göreceğiz. Bakalım takvimde ilerleyelim şimdi. Arkadaşlar beklemediğim kadar iyi aslında on üçüncü sırada olmamız. Ee, yirmi puanımız var. on dokuz puan var lige e, çıkmamız için liderle aramızda. Bakalım şimdi sezon sonuna geçmeden önce bir transfer yapıp bir tane daha transfer yapıp orta sahayı güçlendirip arkadaşlar bakalım ne olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, ligin sonuna geldik. Bakıyoruz şimdi. Sonuç beşinci olmuşuz arkadaşlar. Playoff şansımız var en azından.
Arkadaşlar e, burada Astor Enerji Şanlıurfaspor'la biz eşleştik arkadaşlar playoff'larda. Bodrumspor'da Ankara Keçiören Gücü'yle eşleşti. Şanlıurfa'yla playoff aşaması yapacağız arkadaşlar. Playoff'lardan Süper Lig'e çıkma şansımız olacak. Tek Süt Bandırmaspor ve Ağlaççı Çorum F K Süper Lig'de arkadaşlar. Bakacağız bakalım ne olacak şimdi. Playoff aşamalarına geçiyoruz. Arkadaşlar inanılmazdı. Son dakika attık gene. Şanlıurfaspor'u eledik. Playoff'larda finaldeyiz. Ve bakalım ne yapacağız. Finalde ise diğer rakibimiz belli olacak. Bugün o karşılaşma. O karşılaşma sonucunda bakacağız, göreceğiz. Bakalım ne olacak? Kim olacak? Ankara Keçiören Gücü mü? Yoksa Bodrumspor mu olacak arkadaşlar? Göreceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, finalde Süper Lig'e çıktık. Bursaspor tekrardan Süper Lig'de. Ve bakalım Süper Lig'de seneye ne yapacak bu takım? Ve seneye inanılmaz bir kadro kurmamız lazım. Çünkü elimizdeki kadro gerçekten çok kötü. Ve sonucu göreceğiz. Süper Lig'e çıkıyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki sezona geçiyoruz. Challenge olarak arkadaşlar iki kupayı tamamladık. Bu playoff aşamasındaki kazandığımız iki kupa oldu. Böylelikle birinci challenge'ımızı tamamladık. İkinci challenge'ımız olan Süper Lig'e çıkma challenge'ıydı. Bu da tamamlandı arkadaşlar. Üçüncü challenge'ımız ise bir Avrupa Kupalarında mücadele etmek olacak ve önümüzdeki sezon ligde kalıp bir sezon sonrası ise inşallah Avrupa Kupalarında boy gösterme fırsatı olacak arkadaşlar biz için. Ve bonservisimiz de e, elimizde yirmi yirmi beş civarında bir miktarımız olacak. Transfere ayrılacağımız bütçemiz olacak. Bu da bizim için iyi bir avantaj olacak. Göreceğiz bakalım. Şimdi Süper Lig'e geçiyoruz. Artık Süper Lig'de arkadaşlar. Süper Lig'de bakalım neler yapacağız. Kadromuz süper. Kadroda Balotelli'leri, Taylanları falan aldık arkadaşlar. Süper Lig'de ilk sezonumuzda artık son sezonumuza gireceğiz arkadaşlar. Bu sezondan sonra son sezon olacak ve Bursaspor bakalım Avrupa hedefine gidebilecek mi, yoksa ilk sezon arkadaşlar Süper Lig'de tutunmaya çalışacağız. İkinci sezonda Avrupa Kupaları inşallah orada da başarılı olup geri döneceğiz. Bursaspor'u eski günlerine döndüreceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar, şimdi takvimde ilerleyeceğiz.
Sezonun sonundayız ve bakalım Trendyol Süper Lig'de ne yaptık arkadaşlar? Sezonu dokuzuncu tamamlamışız. Türkiye Kupası'nda arkadaşlar şampiyon biziz. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonuyuz arkadaşlar. Muhteşem bir sezon. UEFA Avrupa Ligi'ne taşıdık ve bu diğer challenge'ımızı da başardık arkadaşlar. Bir UEFA mücadelesi kategorisiydi. Onu da başardık. Diğer challenge'ımızı da artık diğer sezona geçiyoruz. Artık son sezonumuz ve Bursaspor elinden geleni yapacak. Eminim diğer sezonda kadromuzu muhteşem bir oyuncuyla taçlandırdık arkadaşlar. İliçic resmen Bursaspor'da. İliçic'i aldık kadroya. William Pacho ile anlaştık arkadaşlar. Muhteşem bir kadro. Süper Lig son sezonumuzda şampiyon olmak istiyoruz. Göreceğiz artık bakalım ne olacak. Ve William Pacho da bizde. Arkadaşlar William Pacho. Bakalım onunla da nasıl bir kariyer olacak. Sonunu merak ediyorum. Süper Lig'in şampiyonu olup ve U E F A'da da bu sezon boy göstereceğimiz için inşallah bakalım Bursaspor'u eski günlerinden daha iyi. Serdar Gürler'i kadromuza aldık arkadaşlar. Güçlendirmeye devam ediyoruz. Serdar Gürler de artık son demlerini yaşıyor. Bu takımda şampiyon olup artık gideceğiz yani nereye gidebilirsek. Bakalım şampiyonluk için elimizden geleni yapıyoruz. Patron çıldırdı arkadaşlar. Patron delirdi yani. İnanılmaz kadro kuruyor. UEFA grubumuz belli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G grubunda Chelsea, West Ham United ve Slavia Prag karşısında oynayacağız. Bakalım ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Başlıyor. Şimdi senenin sonuna geçiyoruz. Transferler bittikten sonra senenin sonunda bakalım ne olacak. UEFA Kupası'nda da mücadele edeceğiz. Bakalım ne olacak. Sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Bakıyorum şampiyonluk için çok mücadele verdik. İnanılmaz bir sezondu arkadaşlar. Sakatlıklar başımızı bırakmadı. Daha sezonun başında kalecimiz sezonu kapattı arkadaşlar. seksenlik kalecimiz sezonu kapattı. Yerine büyük bir kaleciyi soktuk kaleye. Mecburen Canberk Yurdakul'la oynadık ama her şeyi yaptık. Son mücadelemize kadar Balotelli sakatlandı. Yeni transfer İliçic sakatlandı. Arkadaşlar sezonun yarısında Balotelli yoktu. İliçic üç hafta dört hafta oynamadı. Arda arda sakatlar, bekler sakatlandı. Transfer yok.
altmışlık yetmişlik oyuncularla oynadık ama sonucumuz bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Şampiyonluk zor ama belki de ilk üçe girmişizdir. Bakıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar üçüncüyüz. Keşke şampiyon olabilseydik Bursaspor'la ama gerçekten çok mücadele ettik. Çok dediklerim, bir sürü oyuncumuz sakatlandı. Gerçekten çok üzücüydü bu. Başarı elde ettik. Bir de U E F A'daydık arkadaşlar. Ona merak ediyorum. U E F A'da ne yaptık? Ona bakacağım. UEFA Avrupa Ligi'nde. Oha arkadaşlar, Chelsea, West Ham United ve Slavia Prag grubundan lider çıkmışız. İlginç bir şey. Muhteşem bir şey bu. Gerçekten çok güzel bir şey. Gurur duydum Bursaspor'la gerçekten. Ve bakıyoruz şimdi diğer sonuçlara. Eleme aşamasındayız arkadaşlar. Son otuz iki turunda. Ah be arkadaşlar be. iki bir, iki ikiden tur atlayan Union Berlin olmuş arkadaşlar. Çok güzel oynamışız. Ama olmadı. İlk maç bir sıfır, ikinci maç iki bir. iki sıfır kazansaydık tur atlıyorduk. Çok üzüldüm gerçekten. Bakalım şampiyon kim olmuş arkadaşlar? Marsilya Lille karşılaşması olacak sezon sonunda. Gerçekten güzeldi. Güzel bir karşılaşma oldu. Ee, Avrupa Kupası challenge'ımızı tamamladık. Bütün challenge'larımızı tamamladık. Güzel bir şey oldu. Güzel bir serüven oldu bizim için. İnşallah Bursaspor eski yıllarına döner. İnşallah daha başarılı olurlar. Bu kadardı içeriğimiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.